Mal.
Ayakta kalan son
Aa baba yardım etsenize. Ananın.
Orada direkt senin.
Neyse.
İyi savaştın.
Short vardı bir dedik.
Düşman yerde.
Mermi değiştir.
Bir kişi daha var arkanda.
Bariyer kuruldu.
Dön A'ya, dön A'ya, dön A'ya koş.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
O arkan kanka duvara takılı kaldı.
Son otuz saniye.
Elektriğe kur, short'a geç bence.
Sana bir şey diyeyim, mal etti.
Spike yerinde.
<laughs> Aynı o videolar gibi.
Side aşağısında.
Ya çekme oğlum.
Tek tabanca.
Kanka bir şey söyleyeceğim ya.
Helal.
Bilmiyor olabilirsin de o silah çek.
Şifacıdan fazlası.